Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere en az yüz T L'lik bedava Google Play kodu nasıl kazanabilirsiniz onu sizlere göstereceğiz. Videomuzun anlatımına geçmeden önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi tamamen ücretsiz bir şekilde aldığımız Google Play kodlar sayesinde istediğimiz her türlü oyuna şu şekilde kodlarla arkadaşlar ödeme yapmışız şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde Google Play kodu nasıl kazanabilirsiniz onu sizlere göstereceğim. Videoyu en ufak on saniye bile ileri sarmayın. En ufak ileri sarmada sorun yaşayabilir, yapamayabilirsiniz. Eğer hazırsanız ise hemen videomuzun anlatımına geçelim. Zaten daha önce de WhoPay uygulamasını kullanan arkadaşlarımız vardı. Bambaşka bir şey yöntemle size bunu göstereceğim. İlk olarak arama kısmına WhoPay yazıp bir kez tıklıyorsunuz. Bu uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra giriş yapacaksınız. Giriş yaptığınız zaman telefon numaranıza kayıt olacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz WhoPay bütün kullanıcılarına en az on T L'lik Razer Gold e, alabilmesi için F Digital kodları, yani F Digital paracını göndermiş. Şöyle cüzdanım kısmına gelelim arkadaşlar. Evet, şu anda e, bekleyelim arkadaşlar. Evet, paracık bakiye geldiğimiz zaman şu anda elli T L ayrı, beş T L ayrı, beş T L ayrı. Şu beş T L'yi Razer Gold'da kullanabiliyoruz arkadaşlar. F Digital üzerinden. Bu da aynı şekilde aynı şekilde beş gün içerisinde bitiyor bu arada. E, bu da aynı şekilde sizlere de gelmiş. Daha sonra bu elli T L'yi sadece Boyner'de indirim e, üzeri kullanabiliriz. Şimdi buradaki her hesapta, yani şu an arkadaşlarımız, yani yaklaşık e, kaç arkadaşınız varsa hepsinin telefon numarasına girerek sizlere göstereceğim bu işlem sayesinde bütün paraları aynı e-postaya atarak ve aynı hesaba biriktirerek istediğiniz kadar bedava Google Play kod alacaksınız veya bedava U C alabileceksiniz. İlk olarak diyelim ki sizin dört beş tane arkadaşınız var. Hepsinden bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ekstradan e, burada davet kısmı da var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, şöyle geri geleyim ben. Davet kısmına geleyim şöyle. Evet, arkadaşını davet etti. Görmüş olduğunuz gibi burada da iki kişi davet ederseniz ise on paracık sizlere gelecektir. Daha sonra geliyorsunuz. Şimdi burada herkese on paracık vermiş. on paracığı bu şekilde kullanıyorsunuz. Arama kısmına geldiğiniz zaman şuraya F Dijital yazdığınız zaman dijital veya daha sonra bir kez tıklıyorsunuz. Buradan Razer Gold'u buluyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bakıyorum. Burada değilse de e, şöyle bir güncel atalım arkadaşlar. Güncel atalım tekrardan. Şu an sayfalar yenileniyor bu arada. Evet. Evet, buraya geldi. Bir kez tıklıyorsunuz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman internet mağazasına git diyoruz arkadaşlar. Bir kez buraya tıkladıktan sonra bekliyoruz hep beraber. Şimdi burada bizim ne kadarlık Razer Gold'umuz var. Eğer iki kişi davet ederseniz ise iki kişiyi de burada on beş T L veya yirmi beş T L alabilirsiniz ise bunu alabilirsiniz. Ama şu an bizim hesapta olan paramız on paracık. Geliyoruz. Buradan devam kısmına bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hangi e-postaya göndereceğimizi söylüyor. Şu an bakın üstte on paracık nokta otuz var değil mi? Şimdi bu sıfır olacak. Bize Google Play kodu almak için Razer Gold kodu gelecek. Onu kullanarak Google Play kodu alacağız. Her neyse, şimdi burada e, yazalım arkadaşlar. Ömer. Ben şöyle bir e-posta e, kaydetmiştim. Tamam diyorum arkadaşlar. Şöyle devam diyorum. Bu arada arada boşluk varmış. Tamam diyorum. Tekrardan devam diyorum. Son bir işlem diyor. Koducu tıkla, kırk sekiz saat içerisinde gelecek.
Kod size Gmail adresinize. İşlemi tamamla. Tebrikler, işlem başarıyla gerçekleştirildi. Ben daha önce bir kod almışım arkadaşlar. Bu, bu kod bana on iki saat içerisinde gelecek. Şu an arkadaşlar cumartesi ayın yirmi altısında, yirmi altı Mart'tayız. Cumartesi saat yirmi bir kırk bir arkadaşlar. Bu bana yaklaşık sabah saat beş altı gibi gelir arkadaşlar. Şimdi ben de daha önce istediğim bir kod vardı. O kod üzerine sizlere göstereceğim. Evet, bu kodu da on bir Mart'ta istemiştim ama hiç kullanmadım. Daha doğrusu on Mart'ta sipariş verdim. on bir Mart sabahı geldi. Şimdi böyle bir kod sizlere gelecek. Daha doğrusu Gmail adresinize böyle bir mesaj gelecek. Geleceksiniz, bakın burada ürün pin kodu kopyalıyorsunuz şunu. Kopyaladıktan sonra geri gelip Google'a geçerek Google arama kısmına Razer Gold yazıyorsunuz. Bir kez tıkladıktan sonra burada P U B G Mobile Razer Gold sitesi çıkıyor en üstte. Bu değil ama bu arada e, karıştırdık biz. Altın olanı seçeceksiniz. Buraya geldiğiniz zaman şimdi burada e, Razer Gold'u nasıl kullanabilirsiniz bunu sizlere göstereceğim. Bu arada şu an sağ üstte görmüş olduğunuz gibi benim hesabım burada zaten mevcut ve içerisinde yedi nokta altmış üç kuruş T L para var arkadaşlar. Şimdi bunu e, nasıl alacağız? Şöyle kapatayım ben bu sekmeyi. Burada yükleme yap kısmına bir kez tıkladıktan sonra Razer Gold pin'i seçerek aşağı geliyorsunuz. Kopyaladığınız pin kodunuzu buraya yapıştırıp şöyle ileri diyorsunuz. İleri dedikten sonra bekliyoruz. Evet, doğrulama geldi. Bunu yaptıktan sonra trafik lambası diyor. Bunu yaptıktan sonra bu arada gelecektir. Yanlış dedik. Motosiklet diyor. Doğrula dedik. Yanlış dedi. Ee, baca diyor. Şurada bir, şurada bir, şurada bir. Üç tane var. Evet. İleri dedim. Şu anda onaylandı arkadaşlar. Evet, siparişiniz tebrikler dedi. Şu anki burada olan paramız on yedi T L. Şimdi siz aynı şekilde bütün arkadaşlarınızın veya ailenizde e, WhoPay'i kullanan, kullanmayan her kim varsa onları bu arada davet kısmında unutmayın. Davet yaparak da kazanabilirsiniz. Şu anda yorumların en üstünde şöyle bir davet kodu sabitledim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bir adet davet kodu sabitledim. O davet kodunu girdiğiniz zaman sizlere de beş paracık gelecektir arkadaşlar. Tıpkı buna benzer. Şöyle arkadaşı davet et. Şu an davet kodu yorumların en üst kısmında. Bunu bırakmayacağım çünkü bunun hakkı bitmiş. Hatta iki kişi de davet edebiliyoruz. Şu an bu davet kodunu girmiyorsunuz. Buna benzer bir davet kodunu gireceksiniz. Daha sonra e, şu anda diyelim ki beş altı arkadaşınızı aldınız. Bütün e, kopyaladığınız kodları, yani bütün kodlar size geldi ve kodları kullandınız. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Buradan Z butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz arama kısmına e, Google'e yazıyorsunuz. Direktmen Google Play hediye kartları çıkıyor üstte. Daha sonra geliyorsunuz buradan bunu alabiliyorsunuz. Şu anda tükenmiş görmüş olduğunuz gibi. Şöyle tükendi yazısı var arkadaşlar. Şimdi bunu alamıyorsanız ise burada her türlü oyun kodlarını da alabilirsiniz. P U B G Mobile her türlü oyun kodları mevcuttur arkadaşlar. Şöyle gelelim. Razer Gold'a geldik. Tekrardan ana sayfaya gidelim. Evet. P U B G Mobile U C kodları burada mevcut. altmış üç kodu ne kadarmış? on beş nokta yirmi üç kuruş. Bizim ne kadarmış varmış? Evet, on yedi altmış üç kuruş bakiyemiz burada mevcutmuş arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde e, kodlarınızı alıyorsunuz. Buradan da aldığınız kod direktmen sizlere veriyor ekranda olarak. Kodunuzu kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan şöyle geri gelelim biz. Buradan ödeme e, yöntemleri diyorsunuz. Hediye kodu kullan. Gelip kodu buraya yapıştırdığınız zaman hediye kodunuzu kullanmış oluyorsunuz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.